Bugün konumuz İYİ Parti Bilecik İl Başkanı Halil Şahin. Öncelikle başkanım hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Ee, bizi davet ettiğiniz ve görüşlerimizi öğrenmek için buraya çağırdığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım e, sorulara geçmeden önce bize Halil Şahin kimdir? Bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, otuz dört yaşındayım, aslen Eskişehirliyim. Ee, yirmi yıldır falan Bilecik'teyim. Ee, çok küçük yaşlardan beri siyasete merakımdan ve ilgimden dolayı siyasi aktif-, aktivasyonlar içerisindeyim. Diğer siyasi partiler de dahil olmak üzere e, iki bin on altı yılı İYİ Parti'nin kuruluş aşamasından şu anki gelen sürece kadar İYİ Parti'nin tamamen içerisinde küçük büyük demeden her türlü göreve vakıf olup burada çalışmalarıma devam etmekteyim.
Başkanım, geçtiğimiz haftalarda yirmi altı Temmuz'da İYİ Parti Bilecik İl Kongresi yapıldı. İl başkanlığında da iki aday vardı bildiğimiz üzere.
Evet.
E, biri siz, bir diğeri de mevcut il başkanı Mehmet Yılmaz idi.
Doğrudur.
Siz iki yüz on dokuz delegenin yüz on dokuz oyunu alarak il başkanlığı seçildiniz.
Hı hı.
Kongre sürecini bahsedebilir misiniz?
Şöyle bahsedeyim. Ee, adaylığımız bizim İYİ Parti'nin ilk kuruluşundan beri buradayız demiştim. İçerisinde bulunduk demiştim zaten. Şu anki başkan vekilim Soner Şahin'le birlikte bir istişare sonucunda hemen gelişmiş bir süreç değil. Bu kongre sürecinden dört ya da beş ay öncesinde bir istişare sonucu böyle bir durum olsa ne gibi e, ilerleyebiliriz? Bu konuda bir istişareye girdik. İstişarelerimiz sonucunda altyapı çalışmalarımıza başladık. Delegelerimizle görüşmeye, ilçe başkanlıklarımızla, ilçelerimizde gezmeye başladık. dört aylık bir sürecin sonrasında gelişen bir konudur. Bir kere de ortaya çıkmış bir şey değil. Ondan sonra süreç yaklaştı. Kongre sürecimiz yirmi altı Temmuz'dan e, yaklaşık bir hafta önce olması lazım. Mevcut il başkanı, o anki mevcut il başkanımız Mehmet Yılmaz Beyefendi'nin açıklamasından sonra biz de adaylığımızı açıkladık. E, tüm nasıl söyleyeyim hazırlıklarımız da dahil olmak üzere seçime hazır olduğumuzu ve bizim de bu yarışın içerisinde demokrasi yarışına dahil olmak istediğimizi belirtip aday olduk. Teveccüh gösterip bizi delegemizin oyu bizi bu, şu an buralara getir, getirdi.
Hayırlı olsun diyoruz başkanım.
Teşekkür ederim.
Bir son sorum da benim Ahmet Gürses ile olacak.
Tabii. Tabii ki buyurun.
Ee, birlikte çalışmalarınız var mı Ahmet Gürses ile ya da olacak mı?
Hı hı.
Birbirinize desteğiniz oluyor mu? Yani bunu kamuoyu huzurunda açıklar mısınız bizlere başkanım?
Hı hı. Ahmet Gürses'i tabii ki kendisiyle çalışmalarımız var. Daha da olacaktır. Ee, mutlaka mevcut da zaten e, partimizin temsilcisi İYİ Parti İl Başkan, Belediye Başkan Yardımcısı İYİ Partili. Tabii ki de her türlü çalışmalarımız oluyor. Destek açısından zaten sonsuz bir destek görüyorum kendisinden. Bu konuda kendisine de teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Ee, diğer bir sorum, önceki dönemde başkanım M H P'de üyelik yaptınız, bazı çalışmalara katıldınız, projelere katıldınız, dahil oldunuz ve M H P'den ayrılarak İYİ Parti'ye geçiş yaptınız.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu süreci bize aktarır mısınız?
Ee, M H P'de <clears throat> M H P'de kongre sürecine başladığımızda Meral Akşener hanımefendinin, Ahmet Gürses'in burada payı çok büyüktür kendisinin. Meral Akşener hanımefendinin Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlık Kongre seçimlerinde birebir e, istişarede olup ilk imzayı verendir. Bunun altını özellikle çizeyim. Bu süreçten itibaren M H P Kongresi bir şekilde olmadı, olunması istenmedi ya da bu şekilde ilerledi. Arkasından biz bir ayrılık sürecine girdik. iki bin on altıda Mayıs ayında Ankara'daydım Meral Akşener hanımefendi ile. Arkasından Meral Akşener hanımefendi Söğüt'te program yaptı. Pro-, Söğüt'e katıldım. Arkasından Bilecik'e geldi, Bilecik'teydik. Meral Akşener hanımefendinin parti kuruyoruz, artık biz bu çatı altında değil, bu parti içerisinde olacağız dediği günden itibaren kuruluşundan şu ana kadar her daim Meral Akşener hanımefendinin yanında, yolunda ilerledim. Bu konuda da gurur duyuyorum ve ilerlediğim, ilerlemeye de devam edeceğim.
Teşekkür ederiz başkanım. Ee, İYİ Parti ve C H P olarak birlikte ittifak nasıl ilerliyor Bilecik yerelde özellikle başkanım?
Hı hı.
Birlikte çalışmalarınız var mı veya olacak mı? Ee, önümüzdeki seçimlerde de ittifak devam edecek mi? Yani herhangi onun bir öngörüşü var mı şu an?
Şu an içerisinde e, otuz bir Mart seçimlerinde halihazırda bir ittifakımız vardı. Genel merkezler düzeyinde Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendi ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, birlikte istişareleri sonucunda yereller, yerel yönetimlerde ittifak bazında oy birliği kararıyla seçime gidildi. Bu ittifaklarımız belediyelerimizi kazandırdı. Bu ittifaklar sadece belediye kazandırımıyla beraber genel anlamda bir istişareye de yol açtı. Biz bundan şu an için herhangi bir yerel, sadece Bilecik için söylüyorum. Yerel anlamda Bilecik'te bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz ya da ilerleyişimizde herhangi bir problem görmüyorum. Lakin ilçelerimizde birkaç aksaklıklar ve yanlışlıklar olduğu kanaatindeyim. Bu konuyla ilgili de zaten e, gelecekte, gelecek haftalarda kamuoyunu detaylı olarak bilgilendireceğim.
Yani onunla ilgili çalışmalarınız mı var?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani kamuoyunu aydınlatmak için.
Tabii ki. Ee, onunla ilgili de ilçeler bazında konuşuyorum özellikle. İlçeler bazında genel anlamda bir açıklama, bir bilgilendirme yapacağım. Kamuoyunu bilgilendireceğim bu konuyla ilgili.
Tamam başkanım, biz de o günü merakla bekliyor olacağız özellikle haberciler olarak.
Peki. İttifak e, devam eder mi? Tabii ki de bu bizim asgari e, sistemde isteyip istemememizin dışında genel merkezimiz ve Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin talimatları doğrultusunda veya istişareleri dahilinde gerçekleşecek bir süreçtir. Bunu ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Genel Başkanımızın takdirleri nasıl olursa o şekilde ilerlemeye devam edebiliriz.
Başkanım, e, benim sormak istediğim, e, soramadığım, sizin de söylemek istediğiniz soru var mı? Yoksa programımızı kapatalım. Önümüzdeki günlerde yine değerlendirmelerde bulunuruz.
Mutlaka. Tabii ki önümüzdeki günlerde mutlaka değerlendirmeler olacaktır.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler kamuoyunun merak edilen sorularını gündeme getirdik, getirmeye çalıştık. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. İl Başkanı Halis Şahin'e de geldiği için teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Rica ederiz.
Programımızı da kapatıyoruz. Bizi takipte kalın. Teşekkür ediyoruz.